Evet arkadaşlar, bu sene ektiğimiz şipagıllarımızı gösteriyoruz. Yani beyaz şipagıl, Türkçe'de kuşkonmaz. Bu sene hasadımız çok iyi. Gördüğünüz gibi şu anda size göstereyim. Ürünlerimiz yavaş yavaş çıkmakta. Bu ilk seneki hasatımız. Bu sene bayağı bol görünüyor. Bunlar güneş gördüğü için bakın şöyle göstereyim, morarmış. Poşetlerini daha örtmedik. Hava yağışlı da biraz daha su alsın diye. Ve böyle şu gördüğünüz alan 4 hektarlık bir yer. Yani dönüm diyeyim ben size. Bugün hava yağışlıydı ve artık yavaş yavaş ürünlerimiz çıkmaya başladı. Şöyle göstereyim size. Yavaş yavaş görüyorsunuz ürünlerimiz olmaya başlamış. Evet arkadaşlar, alıp tadına bakmak isterseniz sizlere belirttiğim adresten bizlere ulaşabilirsiniz. Gerçekten bu sene hasadımız çok bol. İsterseniz şu sıradan da bakalım. Bakın bakın bakın, bir tane çıkmış. Görüyorsunuz, bunlar daha zamanı gelince kazacağız. Ve hepsini yapacağız. Görüyorsunuz. Hepsi olmuş. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.